Antalya'da gerçekten güzel imzalar atmış, güzel işler başarmış değerli şirketler, kurumlar, iş insanları, sanatçılar bir araya geldi.
Zeynep Dizdar, Faruk K. en hareketli şarkılarıyla geceye renk kattı. Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerine ilgi büyüktü.
La'Vera Restaurant, Doğukan Özer.
Katılımcıların alkışlarından çiçeği burnunda Antalya'nın en iyi lezzet noktası seçilen La'Vera da nasibini aldı.
Buyurun efendim. Buyurun.
Lara Otel ailesi olarak ve aynı zamanda La'Vera Restoran ailesi olarak bu tarz gecelere davet edilmekten mutluluk duyuyoruz. Bu tarz organizasyonların devamını diliyorum. Ödüle bizi layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi eğlenceler. Kolay gelsin. Evet. Best of Antalya iki bin yirmi üç.
Best of Antalya ödül töreni hafta sonuna damga vurdu.
Herkes başarılarıyla taçlanacak bu akşam.
Antalya'nın en iyileri belli oldu. Kente değer katan iş insanları ödüllerini ünlü oyuncu Özlem Yıldız'ın elinden aldı.
Güzel bir organizasyon planlanmış burada. Bu organizasyona bizi de dahil etmişler.
Üç ay gibi kısa bir sürede kalitesini geniş kitlelere duyurmayı başaran Lavera'nın genç girişimcisi için alınan ödülün anlamı büyük.
Bu ödülün anlamı kesinlikle benim için çok yüksek. Lara Otel'in sponsorluğunda yeni bir sektöre adım attık La'Vera Restoran olarak. Ve güzel bir yerlere geldiğimizi düşünüyorum. Daha iyi yerlere nasıl getirebilirim? Tamamen benim amacım bu. Sağ olsunlar böyle bir organizasyonda bize de yer verdiler. Demek ki adımızı duyurabilmişiz. Güzel noktalara, güzel yerlere ismimizi duyurabilmişiz. Umarım bu devam eder bu şekilde. Burada da ödüle layık görülen bütün herkese gerçekten sonsuz başarılar diliyorum. Herkesin gönlündeki umarım gerçekleşir.
Orijinal ve enteresan mimarisi, enfes lezzetleri ve uçsuz bucaksız Akdeniz manzarasıyla Lavera'nın üç aylık başarı hikayesinde alınan ödül şimdilik buzdağının sadece görünen kısmı.
Bu şu anda bir Antalya çapında, İnşallah Türkiye çapında olur veya inşallah daha yukarılara duyururuz sesimizi. Temennimiz bu yönde. Ufaktan başladık. Umarım daha nice yirmi seneler, daha nice elli seneler bizden sonrakilere devamı gelsin istiyorum.